Merhabalar değerli arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Esenlikler diliyorum. Bugünkü başlığımız hüküm ne zaman verilecek? Bu bir ayetin bir bölümü. Ee, yayınımıza geçmeden önce her zamanki sorumuzu tekrarlayalım. Sıradan bir vatandaş eline bir Kur'an meali, bir çeviri aldığında ne okuyor? Biz bu sorunun cevabını arıyoruz. Ee, Önceki Müminun Suresi anlatımında ayetlerdeki ifadelere dayanarak kitabın Arap kavmine ve özellikle de Arap erkeğine olduğunu belirtmiştik. Ve biz Allah adına, bu biz kavramı Allah adına iş yapan bir oluşum mudur diye de sormuştuk. Mekke surelerle ilgili yaptığımız vatandaş okumamızın bugün elli altıncısındayız. İbn Abbas Kurayb rivayet zincirine göre yetmiş ikinci suremiz de Secde suresidir. E, tefsirlere göre değerli arkadaşlar, Kur'an'da iki Secde suresi adıyla iki sure kabul ediliyor. Birisi bu Secde suresi, diğeri de Fussilet suresidir. Onu daha önce işlemiştik. Arap alfabesinin Elif, Lam, Mim harfleriyle başlayan sure, Kur'an'ı kendisinde şüphe olmayan kitap ifadesiyle tanım, tanımlıyor ve kitap alemlerin Rabbi ya da eğiteni tarafından indirilmiştir deniyor. Muhammed Peygamber'e de şöyle sesleniliyor. Yoksa onu uydurdu mu diyorlar. Bu çok sık tekrarlanan bir söz kalıbıdır. Hayır, o senden önce kendilerine bir uyarıcı gelmemiş olan bir kavmi korkutman ya da uyarman için Rabbin tarafından gelen bir haktır. Belki doğru yolu bulurlar. Ardından Allah anlatımına geçilir. Allah gökleri, yeri ve ikisi arasındakileri altı günde yaratmış ve sonra arşa egemen olmuştur. Allah'tan başka ne bir dost ne de bir şefaatçi vardır. Artık düşünmeyecek misiniz sorusu sorulur. Bu da çok sık sorulan sorulardan biri biliyorsunuz. Elçinin de toplumuna hitabı sürer. <clears throat> Daha doğrusu elçinin toplumuna hitap sürer. O gökten yere işleri düzenler, sonra da o işler sizin saydıklarınızdan bin yıl kadar olan bir günde ona yükselir. O görünmeyeni de görüleni de bilendir, güçlüdür, acıyandır. Elmalı tefsirinde şöyle demiş, burada geçen bin tabiri uzun bir devirden kinayedir. Yani hem gerçek anlamına hem de mecaz anlamına hitap edilmiş olabilir diyor. <clears throat> O yarattığı her şeyi güzel yaratır ve insanı yaratmaya bir çamurdan başlamıştır. Şöyle devam edilir. Sonra da onun soyunu süzülmüş bir özden, değersiz bir sudan yaratmıştır. Sonra onu düzenli bir şekle sokup içine kendi ruhundan üfürdü. Ve sizin için kulaklar, gözler ve gönüller var etti. Siz pek az şükrediyorsunuz. <clears throat> Ardından inanmayanlarla özdeşleşen şu kalıbı görüyoruz. Toprağa karışıp yok olduktan sonra ya da yerde kaybolup gittikten sonra yeniden mi yaratılacağız? Bu soruyu soranlar Rablerine kavuşmayı inkar edenlerdir. Muhammed Peygamber'den şunu demesi istenir: Size vekil kılınmış olan ölüm meleği canınızı alacak, sonra döndürülüp Rabbinize götürüleceksiniz. Devamla biz elçisine seslenir ve günahkarlar için daha önce de kullanılan söz kalıplardan biri burada da tekrarlanır. Günahkarların Rablerinin huzurunda başları önüne eğilmiş olarak "Ey Rabbimiz, gördük ve dinledik, şimdi bizi geri çevir de salih bir amel işleyelim. Çünkü biz artık kesin bir şekilde inanıyoruz" derlerken bir görsel. Ardından gelen ve birbirini tamamlayan iki ayetteki ortak ifade çok açıktır. Biz ile başlar, ben ile sürer ve yine biz ile sonlanır. Bu ikisi birbirini tamamlayan ayetler. Şöyle deniyor: eğer biz dilemiş olsaydık her nefse hidayetini ya da iman yolunu bulacak şeyi verirdik. Fakat benden, bütün insanlar ve cinlerden cehennemi elbette dolduracağım sözü hak olmuştur. O halde bu gününüzle karşılaşmayı unuttuğunuzdan dolayı tadın azabı. İşte biz de sizi unuttuk. Yapmakta olduğunuz işler yüzünden tadın ebedi azabı. <clears throat> Değerli arkadaşlar, iplerin göklerin elinde olduğunu da hatırlatan bu ayetlere göre insan biz dilerse doğru yolu bulur, dilemezse bulamaz. Yani bu çok açık ifade edilmiş. Bu durumda insan için neden hesap günü vardır diye sorabiliriz. Konu inananlara gelir. Bizin ayetlerine iman edenler onlarla kendilerine öğüt verildiği zaman secdelere kapanırlar ve Rablerine hamd ile tesbih ederler de büyüklük taslamazlar. Bu ayet Kur'an'daki secde ayetlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Ee, inananların anlatımı sürer. <clears throat> Onların yanları yataklardan uzaklaşır. Bunu Celaleyn tefsirinde şöyle denmiş: gece namazı kılmak için yataklarından kalkarlar. Evet, tekrarları tekrar verelim. Onların yanları yataklardan uzaklaşır, korku ve ümit içinde Rablerine dua ederler ve bizim kendilerine verdiği rızıklardan verirler. Yaptıklarına karşılık onlar için saklanan göz aydınlığını kimse bilmez. İnanan kimse ile yoldan çıkmış kimse bir olmaz denir. Ee, inanan, yararlı işler işleyenler barınma cennetlerinde, özgün ifadesiyle meva cennetlerinde ağırlanacaktır. Değerli arkadaşlar, cennet kelimesinin örtmek, gizlemek anlamındaki cen kökünden bir isim olduğunu, bitki ve ağaçları ile toprağı örten bahçe anlamına geldiğini daha önce de sizlerle paylaşmıştım. Kur'an'da öne çıkan cennet isimlerine bakıldığında da insanın temel gereksinimleriyle bağ kurduğunu görmekteyiz. Bu çok ilginç bir durum.
Örneğin ikamet edilen yer anlamındaki Aden cenneti, barınma anlamına gelen Meva cenneti, içinde üzüm, bağ, üzüm bulunan bağ bahçe anlamındaki Firdevs cenneti ve hepsini kapsayan insan için maddi manevi tüm güzellikleri ifade eden nimet yani Naim cenneti. Cennet adları şu soruyu sorduruyor. İnsanoğlu ömrünü zaten bunlara ulaşmak için tüketmiyor mu? Bir yerleşme yeri arar insanoğlu. Orada barınmak ister. Geçim var. Yani bu da bağ bahçe ile simgeleniyor. Ve dolayısıyla arzu ettiği maddi manevi güzelliklere ulaşmak için çabalıyor. O günün Arap kavmine, özellikle de Arap erkeğine hitap olarak anlatılan cennetin konuları da güzel kadınlar, gözde yiyecekler ve ferah mekanlar. Yani cennet insanın, özellikle de erkeğin hayal dünyasını harekete geçirecek cazip anlatımlarla dolu. Bu gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir konu. Yoldan çıkanların ise barınakları ateştir deniyor. Oradan çıkmak isteyişlerinin her defasında oraya geri çevrilirler. Onlara yalanlayıp durduğunuz ateşin azabını tadın denir. Biz onlara belki dönerler diye en büyük azaptan önce azabın en hafifini tattırır. Biz daha önce de sorduğu bir soruyu tekrarlar. Rabbinin ayetleriyle kendisine öğüt verilip de sonra onlardan yüz çeviren kimseden daha zalim kim olabilir? Gerçekten biz günahkarlardan intikam alacağız. <clears throat> Konu Musa olarak değişir. Biz Musa'ya vaktiyle kitap vermiş ve onu İsrailoğullarına doğru yolu gösteren bir rehber kılmıştır. Elçi Muhammed de öyle bir kitaba kavuşmaktan şüphe içinde olmamalıdır. Biz emirleriyle onların içinden, yani İsrailoğullarını anlatıyor, sabrettikleri zaman doğru yola ileten önderler yerleştirmiştir. Onlar bizim ayetlerine kesin bir şekilde inanmaktadırlar. Rab bizzat diriliş ya da kıyamet günü ayrılığa düştükleri konularda aralarında hükmedecektir. Biz sorar, kendilerinden önce yurtlarında gezip dolaşmakta oldukları nice kuşakları helak etmiş olmamız daha onları doğru yola iletmedi mi? Şüphesiz bunda nice ibretler vardır, hala kulak vermeyecekler mi? Biz ardından şunu da sorar, ya hiç görmediler mi ki biz kır yere suyu salıveriyoruz da onunla bir ekin çıkarıyoruz. Ondan hayvanları da yiyor, kendileri de hala gözlerini açmayacaklar mı? Buna karşılık inkarcılar ise sormaya devam eder. Bu hüküm ne zaman verilecek derler. Bunu ne zaman o fetih diye de çevirmişler. Eğer doğru söylüyorsanız. Yani tekrar verelim. Bu hüküm ne zaman verilecek ya da ne zaman o fetih, eğer doğru söylüyorsanız. Sure Muhammed Peygamber'e hitapla sonlanıyor. Ee, şöyle deniyor. Hükmün verileceği gün inkarcılara ne inanmaları fayda verir ve ne de ertelenirler.
Onlardan yüz çevir ve bekle ya da gözet. Zaten onlar da beklemektedirler ya da gözetmektedirler. Ee, Muhammed Peygamber'e hitaben söylenen bu bekle ya da gözet emri ara ara tekrarlanmaktadır ve bildiğimiz kadarıyla da on dört asırdır İslam dünyası beklemekte ya da gözetmektedir. Evet, e, Secde Suresi anlatımı tamamlanmıştır. Sıradan bir vatandaş eline bir Kur'an meali, bir çeviri aldığında Secde Suresi adına yukarıdaki e, ifadeleri okumaktadır. E, bu satırları okumaktadır. E, Mekki surelerle ilgili çalışmam sürecektir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Lütfen kanalıma abone olun. Bizi yalnız bırakmayın. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Daha önce de belirttiğim gibi dinleme sırasında kaçırmış olabileceğiniz konular olabilir. Bu konuşmanın metnini ben Vatandaş Okuması adlı sitemde de yayına koyacağım. Hepinize iyi günler, esenlikler diliyorum.